Sayın Bakanımıza hoş geldiniz diyor, saygılarımızı sunuyoruz.
Atımı bağladım nar ağacına. Firariyim firari, unutmam eski yari. Firariyim firari.
Merkezlerimizin sayısı biliyorsunuz 570'lere doğru yükseldi. Her ilde, ilçelerde gençlik merkezlerimiz var. Burada tabii spordan sanata, kültürden resime, tiyatroya pek çok aktivitenin yapıldığı ortamlar, derslerin çalışıldığı, etütler yapıldığı, arkadaşlıkların, dostlukların kurulduğu ortamlar. Bu güzel tablo gerçekten bizleri mutlu ediyor. Gençlerimizin bu heyecanı, coşkusu bizleri gerçekten sevindiriyor. Tekrar hoş geldiniz. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak biliyorsunuz pek çok hizmetimiz var. Malumunuz Kredi Yurtlar Kurumu'nda 970 bin öğrencimiz bizim misafirimiz, bizim annelerin babaların bize emaneti. 870'in üzerindeki yurdumuzda 970 binin üzerinde gencimiz barınma imkanı sağlıyoruz ve bu gençlerimize sabah kahvaltısı ve akşam yemeğini ücretsiz olarak veriyoruz ve onların üniversite hayatlarında, yüksek eğitim, yüksek öğretim hayatlarında ortam sağlamış oluyoruz. Yine bu çok çok önemli. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir kapasite ve böyle bir yurt yönetimi yok. Pek çok Avrupa ülkesinin nüfusundan daha fazla gencimizle biz bir aradayız. Gençlerimizin taleplerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Şartlarımızı çok daha iyi noktalara, daha modern yurtlara, daha güzel ortamlara taşımaya çalışıyoruz. Yaptığımız faaliyetlerle onların sosyalleşmesi için ortamlar sağlamaya çalışıyoruz. Daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın gerçekten gençlere verdiği bu destek çok çok önemli. Yine 650 bin öğrencimize karşılıksız burs veriyoruz. Yine 950 bin üzerinde öğrencimize kredi veriyoruz. Yani gençlerimiz yetişsin, üniversitede okusun, ülkemize gelecekte hizmet etsin diye bu yatırımları yapmaya devam ediyoruz. Ve hepiniz şahitsiniz, Binlerce spor tesisi, futbol sahası, yüzme havuzu, kapalı spor salonları, dünyanın en modern stadyumları yine Sayın Cumhurbaşkanımızın sporun içinden gelmesi, bizim de sporu çok sevmemiz, ülke olarak spora yaptığımız yatırımlar gerçekten Türkiye'de bir spor devriminin olduğunu ifade ediyor. Yine Seyahat Sever projesiyle gençlerimizin Türkiye'nin dört bir yanını gezmesi için çalışmalar yapıyoruz. Yine gençlerimizi bu yıl Çanakkale'ye götürüyoruz. Her yıl olduğu gibi müthiş bir süreç. Onu da gerçekleştiriyoruz. Ve Çanakkale'de 57. Alay yürüyüşü olacak. 25 Nisan'da. Orada olacağız. Yine binlerce gencimizle, izcilerimizle hep beraber olacağız. Yine vatanımızın bir köşesinden, Sarıkamış'tan yine Çanakkale'de, başka bir yerde pek çok şanlı destanı hep beraber gençlerimizle anmış olacağız. Bu çok önemli. Tarihinizi ve kültürünüzü asla unutmayın. Bir toplumu çökertmenin en kolay yolu bir eğitimine saldırıda bulunmak, eğitim sistemini değiştirmek ki kültürünü çökertmek. O yüzden asla kültürünüzü, manevi değerlerinizi ve eğitim gücünüzü hiçbir zaman yitirmemeniz lazım. O yüzden bizlerin yapması gereken bu. Tekrar ben Gençlik ve Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğümüze, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.